Sevgili teraziler, yükselen teraziler, siz de ikizler ve kova burçları gibi 2024'ün şanslı burçları arasındasınız. Ancak tabii ki bu şansınız daha çok Mayıs ayından sonra aktive olacak. Yılın başından Mayıs ayına kadar olan süreçte ise gelir gider dengenize, krediye, borçlanmaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında şans gene de sizden yana ama birazcık bu dengeyi kurmanız gerekecek. 21 Ocak'ta Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle beraber çocuklarınız, aşk hayatınız, gündem konunuz olacak ve bir dönüşüm yaşanacak ama olumlu anlamda. Sadece burada birazcık akışta kalın ve zamana bırakın. Heyecana kapılıp bir an evvel yanlış harekette bulunmayın. Mart ayıyla beraber hedefleriniz, amaçlarınız, kısaca yaşamınızın her alanıyla ilgili daha güzel gelişmeler olacak. Özellikle Mart ayı sizin için güzelliklerin başlangıcı. Mayıs itibariyle de çok iyi geçecek diyebilirim. Nisan ayında teraziler bir ilişkiye başlayabilir. İlişkisi olan teraziler bunu bir üst noktaya taşıyıp ciddiyete dökebilir veya evli olanlarınız ise eşiyle beraber keyifli vakitler geçirebilir. 26 Mayıs'ta Jüpiter'in ikizlere geçmesiyle bolluk, bereket, şans, sağlık alanında birçok konuda Jüpiter sizi destekliyor olacak. Özellikle akademik bir kariyer yapmak istiyorsanız, yurt dışı seyahati istiyorsanız veya yurt dışı bağlantılı bir takım işleriniz varsa birçok konu gönlünüze göre olacak diyebilirim. Eylül'le beraber çalışma ortamınız, işiniz, günlük rutininiz veya evcil hayvanlarınızla ilgili bir takım gündemler olabilir ve gene Eylül ayında sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ekim ayı sizler için çok enerjik bir ay olacak. Hedefleriniz ve istekleriniz konusunda çok rahat ilerleyeceksiniz. Ancak Aralık ayında arkadaş çevrenize biraz dikkat edin. Arkadaşlarınızla aranızda bir takım gergin durumlar söz konusu olabilir. 2024 yılının tümünde tutulmalar 1-7 aksında gerçekleşecek. Yani benden bize gitme, bizden bana gelme olacak sizin konularınız. Ben biz hikayesi. Dolayısıyla kaygıya neden olabilecek yeni durumlar söz konusu olabilir ilişkilerde. Belirsizlik ve kendinden şüphe etme durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi bir ortaklığın parçası haline getirebilir veya bir ortaklık ya da ilişkiden uzaklaştırabilirsiniz. Yeni olası durumlarla birlikte bu döngüde tek başına kim olduğunuzu, Bir ortak, partner veya eş olarak kim olduğunuzu yeniden sorgulamanız gerekiyor. Ancak farkındalığınız yüksek olduğu sürece tabii ki de bu sınavlardan da çok rahat geçeceksiniz. Ama birçoğunuz bu yıl evlilik ve işbirlikleriyle ilgili sınanacak veya tam tersine bunlara adım atacak. Sizler de 2005-2026 yıllarına bir flashback yapın. Neleri deneyimlediyseniz benzerlerini de bu yıl 2024 yılında deneyimliyor olacaksınız arkadaşlar. Ve Satürn sizi 6. evden sınıyor olacak. Dolayısıyla günlük akışta biraz daha pratik, biraz daha hızlı ve biraz daha planlı olmanız gerekebilir. Yanınızda çalışan kişilere karşı dikkatli olmalı ve sağlığınızla alakalı gereken tüm check-up'ları yapmalı ve bir an evvel sağlıklı yaşama geçmelisiniz. Özellikle diyete başlamak istiyorsanız, sağlıklı beslenmek istiyorsanız, spora başlamak istiyorsanız 2024 yılı sizin için doğru zaman. Zorlanacaksınız. Satürn burada bazı şeyleri kısıtlayacak, geciktirecek veya önünüze set koyacak. Ama Satürn sınavlarına direnerek ayakta durmayı becerdiğiniz takdirde de alacağınız sonuçlar son derece kalıcı olacak. Harika bir yıl olsun teraziler. Zaten Mayıs 2024'ten sonra 2024 sizin de yılınız. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, evet siz de Mayıs ayına kadar Jüpiter Boğa burcunda olduğu için birliktelikler, birlikte yapılan işler, evlilikler, ortaklıklar ve ikili ilişkiler konusunda olumlu etkiler alacaksınız. Bununla beraber Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle beraber aile, ev, yuva ve ev alanınızla alakalı değişiklikler olacak. Tadilat, ikamet değiştirme veya aile üyeleriyle bağlarınızı güçlendirmek için harika bir zaman dilimine geçmiş oluyorsunuz. Ancak bireysel bazda kişisel olarak takıntılı ve kontrolcü olmaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Burada akrebin gölge yönlerini çalıştırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa aksi takdirde biraz üzülebilir ve uzunca bir süre içinize çekilebilirsiniz. Yaşamınızın diğer alanlarındaki dürtü, ihtiyaç ve arzuların ve ev ya da aile yaşamınızda yapmış olduğunuz değişikliklerin zaman zaman kendi içinizde çatışmalarını yaşayabilirsiniz. Fiziksel ve duygusal açıdan derin, kalıcı değişiklikler ve gelişmeler söz konusu olacak hayatınızda. Mart ve Nisan aylarıyla beraber Daha çok çalışma hayatınız, yanınızda çalışanlar ve sağlığınız gündem konusu olacak. Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesiyle Mayıs 26 ile beraber ise ortaklı kazanımlar konusunda şans sizden yana olacak. Eylül ayında bekar olanlar yeni bir aşka yelken açabilir. Çocukları ve yatırımlarıyla ilgili de bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Bununla beraber Ekim ayı biraz daha içinize döneceğiniz, biraz daha yalnızlaşmak isteyeceğiniz ve spiritüel konularla ilgili olacağınız bir ayı bize işaret ediyor. Terapi ve danışmanlık almak için çok doğru bir zaman zarfı. Aralık ayına gelindiği zaman ise sevgili akrepler ve yükselen akrepler, biraz sakin olmanızı istiyorum, biraz dengede kalmanızı istiyorum. Çünkü iş hayatınızda bazı zorlanmalar gerçekleşecek. Tüm 2024 yılına bakıldığında tutulmalar 6-12 aksında gerçekleşecek. Yani sağlık, çalışma ortamı, işiniz, evcil hayvanlarınız, günlük rutininiz, ilahi olmayanla olanla tabii ki de bağlantılı sırlar, bilinçaltı, okült konular sizin gündeminizde bunlar olacak. İş yaşamınız ve günlük rutinleriniz, sağlığınız açısından motive olarak radikal bir takım değişikliklere gidebilirsiniz veya bunun tam tersini de yaşayabilirsiniz. Sağlık merkezli yeni bir rutin oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen hayatınızda hem fiziksel hem ruhsal size zarar veren her neyse 2024 yılında toksik olan her şeyden uzak durun. 2023 yılında akrep burçları da boğa burçları kadar zorlanmıştı. Çünkü tutulmalar kendi akslarındaydı. Artık sizin de yüzünüzün gülme zamanı. Çok keyifli bir yıl olsun. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, sizler de Mayıs ayına, yani Mayıs 2024'e kadar iş hayatınız, sağlığınız ve günlük rutinlerinizle ilgili bir takım konularda iyicil etkilerle karşılaşabilirsiniz. İş anlamında özellikle birçoğunuza yeni fırsatlar çıkabilir. 21 Ocak Plüton'un Kova'ya geçmesiyle beraber yakın çevreniz, kuzenleriniz, komşularınız, akrabalarınız, öğrenme ve günlük yaşamınızda bir takım dönüşümler gerçekleşecek. Çalışmak, yazmak ve iletişim kurmak için mükemmel bir süreç olsa da dikkatli olmamanız halinde bazı iletişim konularında problem yaşayabilirsiniz. Durumlar sizlerin aleyhine dönebilir. Çok fazla görev üstlenmemeye dikkat edin. Belirli bir projeye takıntılı bir şekilde odaklanıyor olabilirsiniz ya da hayatınızın bu alanında kontrolcü olabilirsiniz. Fikir ve düşüncelerinizi daha net ifade edip ortaya koyarak somut adımlar atacaksınız Plüto Kova transiti ile beraber. Mart ayında sosyal hayatınız renklenecek. Arkadaşlarınızla keyifli vakitler geçireceksiniz. Nisan ayında ise aşk yaşamınız, varsa çocuklarınızın hayatı ve yatırımlarınızla ilgili konular gündeminizde olacak. Ve 26 Mayıs Jüpiter'in ikizlere geçmesiyle beraber sizler ikili ilişkiler, evlilik ya da ortaklıklar konusunda şanslı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa bunu evliliğe taşıyabilir veya bekarsanız evleneceğiniz insanla karşılaşabilirsiniz. Bunun dışında Eylül ayında gündeminizde genel aile konuları, ailevi sorunlar, taşınma, gayrimenkul konuları yer alabilir. Biraz daha bazı konularda, özellikle sizi üzen, yoran konularda bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Ekim ayı gene sosyal çevrenizin çok hareketleneceği bir dönem. Aralık ayında ise yurt dışı bağlantılı konular, yayıncılık, dini inançlar, uzak noktalara seyahatler konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Hukuksal bazı davalarınız varsa da aynı şekilde, çünkü buralarda istemediğiniz bir takım sorunlarla karşılaşabilirsiniz. 2024 yılının genel hatlarına baktığımız zaman tutulmalar sizin 5 ve 11. akslarınızda gerçekleşecek. Yani aslında gündeminiz arkadaşlarınızdan gelen destek veya onlardan yana uğrayacağınız hayal kırıklıkları olabilir. Bazılarınız kendini geliştirmek adına ve kolektife faydalı olmak adına yeni bir takım görevler edinebilirsiniz. STK'larda, vakıflarda veya derneklerde. Özellikle çocuğu olan yaylar, çocuklarınızın eğitimi gündemde olacak. Yeni hobiler edinebilirsiniz. Bekar olanlar kesinlikle özellikle Mayıs ayından sonra net olarak aşkı yakalayabilirler. Bunun dışında Satürn 4. evinizde olduğu için ailesel konularla ilgili çok ciddi sınanacaksınız. Köklü bir takım değişiklikler olabilir, ebeveynlerinizin sağlık sorunları olabilir, taşınmanız bile söz konusu olabilir. O yüzden ailevi konulara biraz dikkat etmeniz, biraz daha sağduyulu olmanız gerekmekte. Genel anlamda ise çok daha zorlanacağınız bir yıl olmadığını düşünüyorum ama Satürn karesinden dolayı özellikle 4. ev konuları olan aile, ev, yuva, taşınmaz gayrimenkuller, bunlar biraz canınızı sıkabilir. Ama çocuklu olanların çocuk konusunda, bekar olanların da aşk konusunda 2024 yılında yüzü gülecek diyebilirim. Harika bir yıl olsun.
Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, siz de 2024 yılında Boğa ve Başak burçları gibi Mayıs ayına kadar en şanslılar içerisindesiniz. Özellikle aşk yaşamınız, yatırımlarınız, spekülatif oyunlar oynuyorsanız ki yatırım tavsiyesi değildir, şansınız biraz daha yüksek ve bazılarınızın çocuklarıyla ilgili çok güzel bir takım gelişmeler, çocuklarının hayatlarında bir takım gelişmeler olacak diyebilirim. 21 Ocak'ta Plüton'un Kova transitiyle beraber paraya karşı olan tutumunuz, ki oğlaklar parayı sever, mal, mülk, maddi konular ve kişisel değerlerle ilgili bir değişim dönüşüm geçireceksiniz. Gelir düzeyinizde ya da kaynaklarınızda bir takım değişiklikler olabilir. Bu da artış veya eksilme tamamen kişinin kendi haritasına bağlıdır arkadaşlar. Mart-Nisan aylarında kariyeriniz, mesleğiniz ve toplum önündeki duruşunuz, ev ve aile, yuva konularınız ön planda olacak. İşinizi değiştirebilir, evinizi değiştirebilir ancak bir takım güzel gelişmelerle karşılaşma olasılığınız çok yüksek. Jüpiter'in İkizler Burcu'na seyahatiyle beraber çalışma ortamınız çok daha keyifli bir hale gelecek. Aslında ötelediğiniz veya düzene sokmak istediğiniz bir takım işleriniz varsa bunları düzene sokacaksınız. Aynı şekilde eğer bir sağlık problemi geçiriyorsanız Jüpiter İkizler bir yıl boyunca sağlık alanında sizi destekleyecek. Herhangi bir rahatsızlığınız varsa bunun düzelebileceğini şimdiden müjdesini verebilirim. Bununla beraber sizler de sağlık açısından kilo vermek, spora başlamak olarak son derece şanslısınız. 2024 yılı sizin de yengeç burçları gibi konunuz kariyer ve aile hayatınız olacak. Dolayısıyla bu konular gündemde olacak. Olumlu veya olumsuz bu sizin haritanıza göre değişir ama ana hatlar, ana konular bunlar. Bununla beraber 2024 yılının Mayıs sonlarına kadar daha çok böyle iletişim şeklinizde sıkıntılar olabilir. Algınızda, kendinizi anlatmanızda veya anlamanızda bir takım eksiklikler, yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunu biraz daha dikkatli yapmanızı öneririm. Fikirlerinizi düzenlemeye, biraz daha düşünmeye ve kendinizi ifade etme şeklinizi biraz daha yapılandırmaya ihtiyacınız olacak. Ve aynı zamanda eğer eğitim alıyorsanız eğitim hayatınızda olabilecek bazı tıkanıklıkları bertaraf edebilirsiniz. Ticaretle uğraşıyorsanız veya bir araba alımı satımı gerçekleşecekse biraz daha dikkatli olunmalı. Aynı şekilde trafikte de biraz daha dikkatli olmalısınız sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Ama genel hatlarıyla Jüpiter zaten sizleri Mayıs sonuna kadar koruyor olacak. Gönlünüzce harika bir yıl olsun.
Sevgili kovalar, yükselen kovalar. Evet, Jüpiter Boğa transitinde yani 2024 Mayıs ayına kadar ev ve yuva alanınızda bir takım güzel gelişmeler olacak ailenizle ilgili. Ailenizden destek görebilirsiniz. Bir mülk edinebilirsiniz. Yeni bir ev alabilirsiniz ve ailenizin büyüdüğünü fark edebilirsiniz. Plüto Kova transiti tabii ki de sizlere çok yarayacak. Her ne kadar çok sınanacağını düşünse de başka meslektaşlarım kovaların, ben kovaları çok daha fazla güçlendireceğini düşünüyorum. Çünkü Plüto geldiği her yere güç katar arkadaşlar ve kalıcı bir başarı, güçlenme, bununla beraber değişim ve dönüşümü de beraberinde getirir. Dolayısıyla siz doğru hareket ederseniz, doğru kararlar alırsanız, Plüto sizin hangi evinizdeyse transitte o ev konularıyla ilgili özellikle güçleneceksiniz. Hayatınızda çok ciddi anlamda bir takım yenilikler olacak. Mart-Nisan aylarında ise yurt dışı seyahatleriniz olabilir. Yüksek öğrenim yapıyorsanız eğer keza başarı elde edeceksiniz ve Jüpiter İkizler transitinden sizler de İkizler ve Terazi burçları gibi 2024'ün en şanslı burcu kategorisine giriyor olacaksınız. Özellikle çocuğu olanların hayatında çocuklarıyla ilgili şanslı bir takım fırsatlar olacak. Bekar olanlar gerçekten lavlanabilir, aşkı bulabilir, yeni bir ilişkiye adım atabilir. Evli ama çocuk sahibi olmayanların da 2024 26 Mayıs'ından sonra çocuk sahibi olma olasılığı çok yüksek olacak. Eylül ayı maddi olarak biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Gelir gider dengesini sağlamanız gerekiyor. Ekim ayında ise gene yurt dışı konuları, inançlar, farklı kültürler merkezinizde olacak. Bazılarınız uzak yollara gidip geleceksiniz ya da yeni bir eğitime başlayacaksınız. Felsefik olarak veya dini konular içinde daha farklı arayışlar içine girip kendinizi geliştirebilirsiniz. Aralık ayında ise ilişkiler, evlilik ve ortaklıklarla ilgili biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bununla beraber 2024'ün Mayıs ayına kadar özellikle biraz daha böyle dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü Jüpiter sizi burada çokça desteklemiyor. Jüpiter karesi alıyorsunuz ama Mayıs'tan sonra gayet iyisiniz. Satürn ise sizi ikinci evden sınıyor oluyor sevgili kovalar ve yükselen konular.
Burada Satürn'ün ikinci evde olması finansal kaynaklarınızın bir takım zorlanmalar, kısıtlanmalar, sekteye uğraması anlamına geliyor. Ancak mali durumunuzu tekrardan yapılandırmak için doğru kararlar alabilirsiniz eğer çok da sıkıntıya düşeceğinizi düşünmüyorum. Genel hatlarıyla özellikle 2024 Mayıs'tan sonra çok ama çok şanslısınız. Keyfini çıkartın. Hepinize iyi yıllar olsun sevgili kovalar. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, zodyan, romantik, melankolik, duygusal ve sezgisel insanları. Evet, Mayıs ayına kadar kısa kısa yolculuklarınız olacak. Ticaret olarak bir takım gelişmeler yaşayacaksınız. Eğitim almak istiyorsanız yeni fırsatlar önünüze gelebilir. Özellikle kardeş, kuzen, komşular, yakın çevreyle ilgili keyifli, güzel haberler alacaksınız. 21 Ocak'ta Plüton'un Kova burcuna geçişiyle beraber geçmişe yönelik tutumlarınızda değişiklikler olabilir. Geçmiş alışkanlıklarınızdan arınabilirsiniz. Gölge tarafınızla yüzleşeceksiniz. Kendi iç dünyanızı tekrardan keşfedeceksiniz. Utandığınız, su yüzüne çıkmasını istemediğiniz, geçmişe gömdüğünüz konular ortaya çıkacak. Ancak siz bunların üzerine giderek üstesinden geleceksiniz. Mart ve Nisan aylarında maddi olarak finansal konularda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ancak Mart ayında sağlığınıza ekstra özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Eylül ayına gelindiğinde fiziksel görünümünüz, hedefleriniz, ilişkiniz, işiniz, kısaca yaşamınızın her alanında olacak bir takım olaylar gerçekleşecek. Çünkü bir tutum olacak ve sizin kendi burcunuzun üzerinde. Zaten özellikle 2025 yılında Balık Başak hattındaki tutulmalar sizleri çok etkili olacak ama şu anda zaten 2024'ü konuşuyoruz. 2024'ün Ekim ayında ise ortak kazançlarınız, eşinizin ya da ailenizden gelecek olan bir para veya bir prim, bir nafaka, miras, krediler gibi konularda güzel, sizin menfaatinize olacak bir takım gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. Aralık ayında ise birazcık sağlığınıza gene dikkat edin. Varsa yanınızda çalışanlar ve evinizde evcil hayvanınız varsa ona da ekstra özen göstermeye çalışın derim ben. Genel olarak 2024'te 2-8 aksında gerçekleşecek olan tutulmalarda, yani Başak Burçları gibi sizde kazançlar, gelirler, paylaşılan kaynaklar, ortak kazançlar Miras, prim, nafaka ve kredi konuları gündemde olacak arkadaşlar. Bu yıl maddi konularda sizden daha profesyonel olan insanlardan destek almanız gerekebilir. Lütfen gelir gider durumunuzu mümkün olduğu kadar iyi bir şekilde dengelemeye çalışın arkadaşlar. Ve 2024 yılında başlayarak Mayıs 2025 yılına kadar Satürn sizin güneşinizin üzerinde olacak. Dolayısıyla sizi tabii ki de hem duygusal hem fiziksel olarak bir takım sınavlara tabi tutabilir. Doğum haritanızda güneşiniz hangi evdeyse ve Satürn hangi evin üzerinden geçiyorsa o konularla ilgili sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. Ancak burada seçimleriniz ve gereken sorumluluğu almanız son derece önemli. Hayatınızda majör bir takım kalıcı değişiklikler yapabilirsiniz. Ama unutmayın ki yaptığınız her şey, aldığınız her karar her zaman sizin en yüksek hayrınız olacak. Çünkü her şey tesadüf diye bir şey yoktur ya da böyle söyleyeyim. Her şey olması gerektiği zaman, olması gerektiği için ve olması gerektiği anda ve kişilerle gerçekleşir. Dolayısıyla sizler evet 2025'in Mayıs ayına kadar zorlanacak olsanız da bu sınavdan son derece büyüyerek, güçlenerek, kuvvetlenerek ve başarıya ulaşarak çıkacaksınız. Dediğim gibi majör büyük olaylarınız ise 2025'te kadersel konularınız tamamen gün yüzüne çıkacak. 2024 yılının hepimize sağlık, mutluluk, huzur, şans ve aşk getirmesini diliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.